Ben tutalım.
Ben B'ye gidiyorum hadi.
Hadi Ozan mid direkt, hadi Ozan.
Tamam, Miko B, Ozan'la Hex mid. Tamam mı?
Hadi Ozan go.
Basalım, rushlayalım mı?
İlk el siktiriyoruz götümüzü. Özgürüm short sende, long bende.
Go go.
Sonra rushladık biz.
Aynen siz gittiniz infoyu kaptınız. Aa long girdi.
Adamlar B. Nasıl la?
Long girdi, long long.
B'yi yaktım, tüneli yaktım.
Long'da
Tamam, biz de
Oo oğlum
da var.
short'tan döndük.
5 kişi long, 5 kişi long. Gel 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 hızlı gel.
Geldik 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 geldik. Öldük.
B dikkat bu el.
Kanka bu adamlar longa alıştı.
Hayda vurulduk la. Mid bakan var.
Canım orası sende, ben döndüm B'ye desteğe gideceğim.
B'ye flash geldi iki tane. B'ye flash geldi.
B'ye geldi.
Geliyoruz Miko yala.
B'ye girdiler, B B.
Oğlum hepsi B'de lan. Araya aldılar beni. Bombayı kuruyor.
Mid geliyor, mid bir tane.
Pencereye dikkat.
Mid'e dikkat, mid'e dikkat. Mid geliyor bir tane.
Özgür vardı midde.
Ben geldim. Hayır, midde yok. Oğlum nerede lan bu? Adam şey T-side'dan sıkıyor lan. Oha.
Kutunun orada var karşıda. Sağda.
Lan ne yapıyorsun?
Lan öl. Amına koydum.
Kanka bir tane de T-side'da AWP var ha.
Yok abi. Lan oğlum tost oldum amına koyayım
Ah be.
Aa, tüneldeymiş be.
arkadaki adam.
Mid bakan yok.
Bak bak sen bak Ozan. Şey Berkan. Ben senin mid yakınına bakayım, sen uzağa bak.
Tünel var. Hayda top mid var yine. Göremiyorum kanka şu an.
Nasıl lan?
Short dikkat beyler.
Berkan gidiyorum A'ya gidiyorum yardıma.
Tamam. Short giriyor short.
Ozan çok gittin la kardeşim orada.
Miko ölme, Miko ölme. Dur olduğun yerde koy cross'unu. Çıkan adamı vur. En az bir adam düşür orada.
Miko ben kapıdan geri döndüm, adam garip bir yerden vurdu beni ya.
Öldüm la.
Farkındayım.
Para yok para. Ben full eco yapacağım gibi.
Vurdum ama biraz onu. Onu biraz vurdum can.
Short daha girdi gibi.
Short var.
Ben B'de bekliyorum hala, giren yok.
Kanka B'de bekle tamam mı?
Oğlum A'dalar.
Dur çıkma B'den. <laughs> Onu dakika 15 olmuş ben B'de bekliyorum diye.
Lan çık çık artık, adam CT'de lan.
Oğlum. Gel.
<laughs> La Özgür beni yedin bitirdin. Ömrümü yedin amına koyayım.
Lan yavşak, yavşak Can Aybek. Oradan çıkınca diyorsun ki niye yerinizi bıraktınız? Ben burada duruyordum. B'den gelen adam beni vurdu.
Ben şey demedim mi? Demedin diyorsan tamam. Duymadıysan tamam. Adamlar geldi.
Tamam bak.
Kardeşim.
Yardım edin.
Bak.
Takılmayalım. Oyna devam. Oyna devam beyler.
Ya hep Mikel
Abi
Böyle şey,
senin yüzünden bir de takılmayak diyorsun amına koyayım.
küçük küçük şeylere şey yapmayın ya.
Allah'tan aramızda EBT var. Yoksa var ya.
<laughs> Aa, long giriyorlar gibi sen ya. 4 tane flash geldi la buraya.
B temiz, B temiz.
Ay.
Aynen flash.
Dön dön Berkan mid'e dönsene. Mid smoke'unu tut.
2 tane var. Geliyorlar.
Ben A'yı
Bomba
Short giriyor, short
savunacağım.
burada, bomba burada.
short.
Bravo bomba bizde.
Tamam düştü bir tane daha.
Short girdi short.
Oo aslanlar. Çok rushlamayın, çok rushlamayın.
Bir tane var.
Biz terörist değiliz.
Bomba burada, bomba burada.
Biz terörist değiliz.
Double door'a gelin. Bomba burada.
Çok rushlamayın.
Bomba burada, gelin gelin. Berkan buraya gelin.
Orta birisi baksaydı ya arkalarlarsa.
Tamam tamam. Tamam bak biz terörist değiliz. Hala rushlıyorsunuz. Kimse sikine takmıyor. Deli edeceğiniz.
Short geldi, short short.
Gitme abi.
Ama tabii ki Can Aybek beni vurmuş.
Gitme. Gitme, acelemiz yok.
Sana bir seni vurmuş.
Burada bekleyek böyle sığır gibi gelecek mecbur.
Az can lan onu ben vurdum bir tane.
Vuramadım lan.
Oy silah da aldım ki.
Canım ben hallederim canım.
Özgür senin silahını aldım bak.
Adamsınız.
Geri verebilirim kardeşim.
Yo var var, ben AK aldım yerden.
Yabancı kuvvetlerin elinde kalmış.
Tamam şimdi
Berkan al silah, famas attım Berkan. Onu iade et.
Long'da onlara tecavüz edeceğim. En az 2B gidin, bir short bir mid yapın abi.
Ben yine mid gidiyorum.
Tamam.
Ben yine long gidiyorum.
Gitme ama. Bu sefer gitmeyelim. Bekleyelim olduğumuz yerde.
Tamam yok.
Bekleyen kazanıyor. Çünkü adam karşına çıkıyor. Sen ateş ediyorsun ilk. O hareketli o esnada.
Bekleyen kazanıyor. Bul karayı, al parayı.
Ben Özgür'ümün yanına geldim ya. Var mı?
Aybek bir bomba atayım mı oraya?
AWP var.
Atma atma. Hiçbir şey atma. Önüme de geçme, arkama da geçme. Short'a git. Ben buraya kimse gelmesini bekle.
Ha, tamam ya. Tamam ya.
Top mid AWP var beyler.
Özgür geliyorlar lan.
Bir bomba attırmadım.
Tamam o AWP long'a bakmaya gelir illa.
Gelmiyor gelmiyor. Gelen yok. Manyak la bunlar.
Lower tunnel var.
Nerede öbürü?
Tünel var. Lower tünel de var.
Tamam mid şey Mikel short'u tutuyorsun değil mi?
Tünel.
Yes bebeğim.
İki top mid var. Bir lower tünel var.
Tamam. B'den biri mid'e bakar olsun. Diğeri de tünele baksın.
Ben bakıyorum.
Orta bomba geldi Aybek bir tane.
Birinin canı çok az. Bir 10 can falan var.
Adamsın.
Bravo Miko.
Var kanka.
Bak işte böyle kazanıyorsun. Şimdi yer değiştir. Bana yaklaş. Yer değişelim. Yer değişelim.
Bomba geldi.
Long'u al sen.
Bir tane vurdum Ozan.
Helal lan. Ben yattım şöyle. Kapıya bakıyorum.
Kardeşim sana B'den mid'e bak demedim amına koyayım.
Tamam AWP düştü. Geri gelebilirsin istiyorsan. Kill alacağım diyorsan.
Gittim Özgür'üm.
Ozan geldi. Tamam vurdum Ozan'ım, sıkıntı yok.
Mid ve short'a bak Miko oradan.
Oğlum helal lan.
Mid ve short'a aynı anda bak.
Bomba düştü la, bomba burada. Bomba burada.
Tamam. Miko git yardıma.
Mid de mid kapı.
Miko gidelim yardıma.
Özgür mid kapıda adam.
Pek.
Bacağından işemiştir diye düşünüyorum. Bekle Özgür, dayan.
Pencereye dikkat. Bravo.
Helal.
Edo.
Yo. Ya MVH yine başarılı oluyor ya vallahi.
EBT'li adam amına.
Keşke siz de MVH'de olsan.
Ha, ekran kaydı alıyorum şu an. Veysel abi yarın bunları dinleteceğim.
Sen mid'e bakıyorsun değil mi Can?
Ben yine gidiyorum.
He bakayım, yakın doğdum ya.
Ben info vereceğim size.
Gel.
Tamam baba, ben bir tane kill alıp kaçacağım hemen.
Ben bu sefer Miko ile gideceğim.
Tamam.
Şeye zam gelmiş.
Miko çıkma.
B geliyor, B geliyor.
Oğlum 5 flash geldi lan buraya.
Gelmedi.
Aynen girdi girdi. Long. Long girdi beyler.
Geri döndüler.
Abi B infosu beni yanılttı. Berkan sana yazarım bu oyunu.
Özür dilerim ya. Ayak sesi basıyor benim.
Long'tan giriyorlar ha.
Tamam long'u tutuyorum ben. Ay tutamıyorum, smokladı. Short'tan gireceğim.
Kanka bloklamayalım birbirimizi sarı.
Sen beni şey yapıyorsun lan. Özgür ben. Sarı değilim ama.
<laughs> Ya amına koyayım özür.
Long'da iki tane sağ, solda pitin solunda.
Long'un uzun.
Aa adam var ha.
Bir tane vurdum. Rampada.
İki tanesi pitin solundalar. Pitin solundalar.
Aybek canım yedi.
Nasıl lan?
Az canı var iki tane.
Rampada hala var mı?
Yok lan.
Kanka rampada iki kişi öldü.
Pitte pitte. Rampa değil pit.
Ozan sen gösterme ki rahatlamasınlar. Aybek 7 canı var Ozan'ın.
Geri dönmüş olabilirler öyle.
Abi göstermesin aynen.
Adam benim yerimi biliyor la.
Tamam biliyor da şey rahatlamasın yani adamlar.
Bekle. Ya oğlum bir panikletmeyin ya.
Tamam.
Diğerini ben düşünüyorum ben. Vurma vurma, rampa geldi.
Ozan geldi rampaya adamın.
Ay amına koyayım.
Nasıl lan?
O nasıl gitmedi la bir saat?
Oğlum adamın 16 canı varmış lan. 13 canı varmış. Nasıl ölmedi lan?
Alacağınız eli sattınız la.
Vallahi sattık ya. Diğer adamın infosu yok çünkü. Bir adam üzerine tartışıp duruyoruz orada, elim ayağım dolandı.
Tamam sen sakin ol canım.
Ama
Ya bırak bu işleri Can ya.
<laughs>
dediler ya iki tane adam pitte diye.
Oğlum tamam pitte de bu adam pitten long gelmek zorunda değil ki. Short gelip götten de işletebilir.
Tamam Can. Sen sinir yapma.
Tamam
Oo yine
Berkan'ım.
NEBT'li sensin.
uzun uzun.
Geri gel
Uzun.
Gene long.
Berkan'ım. Öleceksin orada.
Gene long.
Uzun uzun.
Long giriyor. Long long. Long giriyorlar.
Döneyim mi B'den?
Neden dönme dönme dönme.
Hayır.
Bravo Miko.
Long'dalar öyle. Arabanın orada iki adam var.
Oğlum sizi bir yaksalar var ya şu an.
Arabanın orada iki adam var. Double orada.
Oğlum.
Oo yakıyorlar.
Ne dedim ben?
Canımız gitmedi.
Nasıl kaçtım ama?
Neyse
Helal be Aybek.
Geleceği gördüm resmen.
ki ben varım. Götünüzü koruyorum amına koyayım.
Short.
Geleceği gördüm ya.
Helal
Long'u
Short bakıyorum.
Özgür.
tut, long'u tut, long'u bırakma.
Özgür orada bir adam daha var. Solda bir adam daha var.
Long'u bırakma.
Long'a ben bakıyorum. Long ay uzun geldi.
Ha bu ne böyle?
Tamam AWP'ye bakma, AWP'ye bakma, ona ben bakacağım.
La oğlum adam gibi silah yok mu la?
Evet.
Oğlum yere bakarsana lan. <laughs> E'ye basarak alabiliyorsun oğlum.
Uçakla gideydim Ozan.
Oğlum gayet de vurdum adam aslında. Keşke çıkıp öldürsek. Sağında Özgür.
Nerede, nerede, nerede?
Kanka
Özgür
Long'da long'da.
pitin sağında.
senin orada. Bir dakika Özgür halletti.
Doğru yere bakıyorsun.
Sağ değil lan long'da.
Güzel.
Oğlum bu adam görüyor lan. AWP
Yok lan.
Adam görmüyor oğlum.
vardı Özgür alaydın ya.
AWP'yi bırakalım. Hiç durma. İki, Özgür sen de hiç durma.
Kapıdan çıkın kapıdan.
Ya, ha, biz zaten yemiz amına koyayım.
Tabii ki de yemsin amına koyayım.
Yemişsiniz evet.
Ne sandın? Solda da var, solda da var. Kaçıyor. Bravo.
İndi indi.
Gir gir gir. Durma durma durma.
Özgürüm seni yem eder miyiz be kardeşim?
Durma durma durma.
Aşağıda var la, aşağıda var.
Ulan aradan beni vurdu lavuk ya.
Bomba nerede? Gelsin bomba kursun, bomba kursun. Ay verdi ağzıma ya. Neyse kur abi.
Berkan'ım short CT.
Bomba kursun kardeş, bomba kursun.
Çok güzel. Arkanda var. Çok güzel. Bombayı kurduk. <laughs> Ya amına koyayım. Low ya. Vallahi low profil ya. Delirtiyor beni.
Ya Özgür sen de hemen öldün ya.
Oğlum. 5'e 3.
Lan oğlum ben bir kişi vurdum.
Biz yemiz ya amına koyayım.
Ben de vurdum bir kişi.
Vurduktan ama vurmayanlar düşünsün bana ne?
Sonra 5'e 3 nasıl kaybediyoruz ya?
Oğlum herkes vurduysa kim vurmadı?
Kardeş ben vurmadım ya.
Niye kazanamadık?
Beyler B rushlıyorum ha.
Aha.
Benim dikkatim
Yapma.
Yemin et.
çok dağıldı da o yüzden.
Al sana bir flash aldım senin için. Senin flash'ını da bana at, ikisini de sana atayım.
Hadi B rush.
Ben de smoke atıyorum. Hadi girin B'ye. Özgürüm dön.
Ha, ben full bomba çektim.
Ne B mi?
Siz sıkmayın canınızı.
Hani B'nin ortasına bir sis atsanıza çok
Allah.
Ben atıyorum.
iyi oluyor.
Ben yemem kardeşim, ben gidiyorum. Geldi geldi, tünel geldi.
Ananı sikeyim.
Ay amına koyayım.
Lan.
Lan tünel geldi ya. Of çok kötü oldu ya.
Bekle, bekle. Ay.
Gidiyoruz mu? Gidiyoruz mu gitmiyoruz mu? Dur flash atayım.
Vuracağım şimdi size.
Dur flash atıyorum.
Atma atma, girmeyiz oraya.
Esra Taylan altıma sıçtım ya.
Allah'ım ya.
Arka geliyor. Arkayı tutun yeter.
Oğlum adam tünel gelmiş lan.
Short var, short var.
Hadi beyler burada beklemeyin. Gidelim.
Gel gel.
Tünel geldi tünel. Özgür.
Devam ki. Nerede adam? Üstünüzde mi?
Ozan'ım. Long'da adam var, giriyorum.
B'ye de dikkat. B'ye de dikkat.
Lan Ozan var.
Oğlum bomba.
EBT almış adamım la ben. Kötü flash atar mıyım?
Ay SSG var midde beyler GG.
Helal lan. Kendi adamını mı vurdu o mal?
Yok lan. Evet sıktı yanlışlıkla kör olunca.
Smoke attım bir saniye.
Midde SSG var, korkmayın, AWP değil.
A-site'dakini vurdum ben. Short'ta var bir tane.
Girin abi, bombaya vurun artık.
Bomba kur. Aybek güzel yere bakıyorsun, aferin.
Sağ ol abi.
Bomba kimde abi? Aybek sende bomba ha. Bekliyoruz da.
Vay amıma koyayım ya. Midde var mı Ozan'ın?
Bak oyunu satıyorsun Aybek. Oyunu satıyorsun.
Harbiden.
10 long 2 long 2 long 2 long 2.
Tamam geliyorum.
Ah be.
Hayda. Long 2 deyip ikisini de kendi vurması peki.
Ya keşke Ozan vurmasaydı ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum adı.
Özgürüm nazar etme. Çatışıyoruz burada yavşak.
Ya AWP'mi geri aldım.
Ha.
Kanka sanki short gireriz gibi ya.
Bir şey diyeyim mi? Şu an bana bile girersin sen bu arada.
Uf canım.
Tamam, ben sis atıyorum şeye, short'a.
Önümden geçme.
Ben de attım. Hadi bakalım.
Kanka şey var. Midrash var. 10 HP Midrash geldi. Devam gidin gidin gidin. Gidin gidin.
Short'takine de vurduk.
Bir tane B var.
Vay yürü oğlum. Short'ta bir kişi var
Tamam short'a
2 B geldi.
ha.
girin abi.
Nasıl oluyor lan o? Abi
Long'da.
Şeyde long
Önümde.
bir tanesi de short'ta
short'ta biri,
Short bir long.
kanka. Short.
Short'ta değil.
short'ta diğeri.
O zaman nasıl gelmedik la?
Hala short'ta mı?
Short'ta evet.
Berkan'ım adamla çatışır.
Solda. Bomba orada.
3 şarjör boşalttım ya.
Hemen solda.
Bomba short'ta kutunun üzerindeydi en son.
Tamam.
Sağına dikkat.
Ne yapar la bu? Niye gelmiyor adam?
Ay yapamadım ya.
Orada ya, o şeyin altında bekliyor.
Ey abi.
Ya tamam bir yorum yapmayın ya.
<laughs>
Acele ettiriyorsunuz sonra.
Aybekim alır onu.
Lan mermi yok lan onda.
Tamam Berkan'ım.
Hadi git kur. 20 saniye var.
Bir dakika.
Lan git kur lan.
Şşş.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika kanka, bir
La.
Lan senin yapacağın işi lan.
dakika. Baskılamayın beni bir la. Biliyorum adamı, adam gelecek kucağıma, baskıladığınız için gidip
Adamın 50 canı varmış lan. Adamın 50 canı var.
Yani.
baktım. Yoksa bekleyip öldürecek.
Ha, adamın 50 canı var.
Ulan zoomsuz risk attın ya.
Oyunu satıyorsun, satıyorsun.
Ulan lan.
La ben ne satması yarram? Götten yiyecek adam mıyım ben? Ben onu vururdum.
<laughs>
Kardeşim askerde paslanmışsın sen ya.
Ya yemin ediyorum kaybetme pahasına eğlenmeye çalışıyorum ya. AWP var. Götü yiyen baksın.
Tamam.
Ne yapıyoruz biz şimdi?
Şuraya bir bak, burada gidelim kanki ya. Kapıda abi.
B'ye gidelim.
Oğlum birinden öyle bir ezan sesi geldi ki gerçekten ne oluyor dedim ya.
Ezanı Mikail okuyor ya.
Özgürüm iadeni.
Bırak.
La niye durdun? Atıyordun.
Geçti abi, o iş geçti.
<laughs>
O iş geçti abi.
Dikkatli bak, dikkatli bak.
Özgür var ya, bana benim çok hoşuma gidiyor ya. Beyler ben orospu oldum.
Ne oluyor lan?
Siz devam edin.
Şort'ta bir tane var, short'ta bir tane daha var.
Aynısını biz sana yapsak. Bunu kim vurdu?
Short var.
Bunu
Ben vurdum, ben. Bunu da ben vurdum Özgür'üm.
senin ben.
Bakma bakma.
Long geliyor lan sanki, ses geldi.
La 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 la.
Nerede?
Beyler vurun. Rica etsem vurun.
Ay anasını ya.
Eyvallah.
Kafa yedi.
Nerede?
Adamı bir vuramadık ya.
<laughs> A'ya gelin. Beyler.
Son adam B.
Gidin gidin kurun bombayı.
Kur Miko.
Adam bence short'ta.
Mitte mitte. Helal.
Tam oynamayacağım dedi zaten.
Ama alıyordum geri, neyse sen aldın.
Öyle mi? Ya bizim evde bir küçük ufaklık var da şu an.
He tamam o zaman.
Çok kasmış yani, biraz severim yani.
Tamam. Bu akşam oynamayacağım dedim ya. Hatırlamıyorum da öyle bir şey.
Lower geçti.
Hadi size iyi oyunlar, görüşürüz.
Abi görüşürüz bir daha.
Kolay gelsin.
İyi gidiyorsun lan.
Short'ta var, lower'da var.
Peki Longa niye bir Allah'ın kulu bakmıyor arkadaşlar? Götten yemeye meraklı mısın?
Gencay nereye gitti lan?
Gencay alındı, alındı gitti ya.
Ortada bir adam var.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Miko adamsın Miko. Ulan şu oyunu Miko kadar oynasak. Gel Miko.
Yardıma gelsenize bana. Karşında adam var Berkan. Özgür senin de karşında var. Helal.
Bravo.
Kanka bir tane daha şeyde lower'da ya.
Aldım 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 aldım.
Ha.
Tamam bombaya git Ozan.
Ha.
Ozan bombaya git. Hızlı atla üstten.
Oğlum.
Dur ben aldım, ben aldım. Ben aldım, tamam.
Az canım var. Helal.
Lan.
Lan ya Allah'ım. Lan Özgür Allah'ım. Ha.
<laughs> Lower'a bakın.
Uf, üstüne boşaldım lan adamın. 1B vardı beyler.
Flash attım.
Lan nereye atıyorsun? Nerede lan bu adam?
Ay sizin flash'ınıza sok.
Evet beyler durum ne?
Hayatını vuruldum.
Gitme oraya Ozan. Ozan gitme oraya.
Bekliyorum. Tünele bakıyoruz.
Ben yakıyorum, dur.
Tünel geldi, tünel geldi.
Tünele bakıyorum dur dur.
Tünel geldi.
Yaktım.
Tünel yok la.
Var var.
Var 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 var. Aldım tüneli.
Asansör var.
Tünel sizde.
Benim bir smoke'um vardı, onu alın isterseniz.
Tünel sizde, gerisi bende.
Atın.
Bak sadece tünel sizde.
Ozan önünde. Smoke var ha, o kullanırsın.
Aldım aldım. Miko helal lan.
Oo ne B'yi açardım da uzaksınız ya.
Allah Allah.
Daha bak.
Long girdik gibi.
A gidin hadi.
Hadi Miko
Miko durma.
Long, long gibi duruyor.
flashlıyorum. Miko flashlıyorum hadi.
Gir gir Miko. Durma Miko'm.
Boş gibi duruyor beyler.
Aa midraş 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 midraş.
Aldın onu.
Alamadım ya. 5 kişi geliyorlar. Arkanız dolu, bir AWP var.
Kuruyoruz. Bombayı kuralım.
Özgürüm AWP var. Gösterme öyle.
Vuruyorum.
Short dönüyor, short dönüyor, short dönüyor.
Bu el öldük gibi ya.
Yavaş Miko. Çok güzel. Bir tane daha var Miko.
Yavaş dönsün.
Duyuyorsun. Geldi.
Oğlum ya.
Çok mu geldi?
Oğlum nasıl öldünüz la aynı adama?
Sorma. Short'ta ama galiba. Bravo.
Vay amına koyayım.
Lan ne ezdik be.
Vallahi bak ya.
Güzel.